Lider kendinden olmayanlara adaletsiz olursa ne olur? Bir lider kendine taraftar olmayanları korkutmak, sindirmek, yok etmek ve zulmetmek amacıyla adaletsiz olursa kendine taraftar olanlara da korku salmış olur. Yani kendi yandaşlarına itaat etmezseniz başınıza neler geleceğini görün demek ister. Aslında liderin adaletsiz olduğunu yandaşları da görür. Fakat her karaktersiz insan gibi ondan çıkarları olduğu için adaletsizliklere ortak olurlar. Korkunun nam saldığı bir yerde özgün ve kaliteli fikirler ve ürünler ortaya çıkamaz. Çıkacağı varsa da kaçar. Korkunun hakim olduğu bir yönetimde itaat, dalkavukluk, yalakalık, liyakatsizlik kültürü gelişir. Böyle liderlerin ve yöneticilerin olduğu bir yerde ise kesinlikle güçlü yönetimler olmaz. Kesinlikle kaliteli işler çıkmaz. Kesinlikle doğru dürüst karakter sahibi iyi toplumlar oluşmaz. Yönetimde, toplumda başkalarının oyuncağı olur. Adaletsiz bir ortamda lideri ilk satacak kimseler yine liderin en yakınında olan kimselerdir. Çünkü çıkarları için liderlerin adaletsizliklerine bastonluk yapanlar, liderin ayağı ilk tökezlediğinde biz emir kuluyduk diye tapındıkları lideri gammazlayacak ilk kişilerdir. Tanrı böylece tüm kullarına bu dünyada gerçek tanrılarını, gerçekte kime neye tapındıklarını itiraf ettirir. Adaletsiz liderler aslında adaletsizlikleriyle sürekli kendi ayaklarına kurşun sıkarlar. Aslında liderin adaletsizliğini bile bile onun değnekçiliğini yapanların ne kadar aptal olduğu gerçeğini insanlar nasıl gözden kaçırıyor anlaşılır gibi değildir. O değnekçiler şunu iyi bilsinler. Eninde sonunda bir mendil gibi kirletilip bir çöpe atılacaksınız. Hayatınız boyunca korku içinde yaşayacaksınız. Hem tapındığınız liderin korkusu hem de devranın dönmesi korkusu. Ne kadar zengin olursanız olun, kalan hayatınızı korku içinde yaşarsanız, akşam pazarlarındaki çöplerden sebze meyve toplayanların kafalarındaki rahatlığı bile bulamazsınız.